Bir mangal.
Şey yapın madem ya, biraz baharat maharat koyun.
Neden olur? Neden?
Güzel olsun abi.
Ulan şeyini bozuyorsun sen.
Abi.
Olmaz
Şaka mı gerçek mi?
Akşam kaçta?
Abi ben yer miyim öyle?
Gerçek mi değil de?
Otellere satarsın hayır.
Abi Servet gittim transfer olma.
Bak. Geçenlerdeki vurduğumuz domuzdan büyük bu.
Yok ki yakın.
Ya sen benim onu domuzdan büyük.
Büyük büyük.
Ya abi bekle. Bu da iyi.
Evet, bundan büyük değil ya. O çok aç zamana koydum o kitap sizi.
Sen mi istiyorsun? He? Bir dakika, hangisini istiyorsun?
Bu kadar ya. O bu kadar böyle ya.
Bunu mu? Burada bak bir kurşun çekeyim şuraya, tamam mı? Tak yerin bu dişi çıksın, istiyor musun?
Sezgin o gün ne kırmış biliyor musun? Aslında uzun tabi buradan kırmış yani.
Öyle yapacaksın ha? Öyle yapacaksın. Şuradan tepeden bir kurşun çık, kalk çeneye bir.
Bak abi.
Baya yakın mı attılar buna ya? Çok yakın attılar. Yakın yakın.
Herkes zaten çıkıyor ya.
O Allah işte.
Bize bir şey var.
Kim vurdu?
Ben hava atıyor ya.
Kim vurdu?
Öteki git.
Yarın gidelim.
O da güzel bak. Ne ya, kulağını mı dinleyeceksin? Kör mü topal mı diyorsun?
Sezgin abi, yaşını mübarek edin garip bayramını ya.
Hadi bak.
İşlere bak abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
O zaman
Vallahi hayvan yani.
Yasin abi.
Ben namluyla.
Bunu sen
Hı?
Arkadaş ben müsait şu ateşi çekiyorum.
su olsun su. Su.
Menderes kıyısında.
Nereye götürdün?
Hemen biraz
Su var.
Ağzından kırılan.
Tamam sıram çekiyor.
Şimdi bırakın şimdi onu bunu da.